Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü padişahlarından biri olarak tahta çıktı. Süleyman bin beş yüz yirmiden bin beş yüz altmış altıya kadar tahtta kalarak imparatorluğun sınırlarını genişletti. Süleyman yönetiminde sanat ve mimarlıkta büyük başarılara imza attı. Özellikle de Süleymaniye Camii ile tanınır. Süleyman bin beş yüz yirmi dokuz ve bin altı yüz otuz birde iki kez Viyana'yı kuşattı fakat her iki seferde de başarılı olamadı. Süleyman bin beş yüz altmış altı yılında ordusuyla sefere çıkarken vefat etti ve bu durum Osmanlı İmparatorluğu için bir dönüm noktası oldu. Süleyman bin beş yüz altmış altı yılında vefat ettikten sonra İstanbul'daki Süleymaniye Camii'nin yanında defnedildi. Süleyman, Kanuni unvanını alarak hukuk alanında önemli reformlar gerçekleştirdi ve adalet sistemini güçlendirdi. Süleyman, Avrupa ile olan ilişkilerinde güç kazandı ve diplomatik anlaşmalar yaptı. Süleyman, askeri başarılarıyla tanınarak Osmanlı donanmasının gücünü artırdı ve Akdeniz'de hakimiyet sağladı.